Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Ee, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Umarım iyisinizdir. Ee, şimdi on beş otuz Nisan arası Yay burcunun neler yaşayacağını çekeceğiz. Ee, başlamadan önce dünyamız ve ülkemizi saran hastalıktan dolayı hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, hastanede olanlara şifa diliyorum. Ee, sağlık çalışanlarına da Allah güç kuvvet versin diyorum. Evet, Yay burcu. Bakalım on beş otuz Nisan arası ne yaşayacak? Evet. Evet. Oh, oh, oh. Evet. Ee, Yay burcu bir şeylere kızgın, küs, e, oturmuş, kapatmış kendini, e, sıkıntılanmış bayağı. E, önündekiler ona yetmiyor. Ama yanı başında e, ilahiden bir e, kupa uzatılmış, onu görmüyor. Kafasını kaldırsa görecek bir sıkıntısı var yani. Kupaların dörtlüsü çıkmış. Kılıçların şövalyesi gelmiş onun yanına. Kılıçlar e, çok hızlı e, hava grubuna e, ifade ediyor. E, çok hızlı bir olay gerçekleşecek. Çok hızlı. Ya çok sinirli Yay burcu e, ya da e, bir soğukluk var. E, hızlı bir olaylar var. E, yine kılıçlar çıktı. Bu sefer kılıçların prensi bir konuşma yapmayı düşünüyor. Bu konuşmayla e, olaylar dağılacak. E, kötü olaylar varsa bulutlar dağılacak. Yerini e, güzel E, hava alacak diyelim. Para ikilisi çıkmış. Sıkıntıları var. E, para sıkıntısı var. E, hayatında dalgalanmalar var. E, yanına para altılısı çıktı. E, para bekliyor. Bir para e, gelecek ona. E, para yardımı var. Para verilecek. E, para sıkıntısı var bayağı. Bir yardım almak ihtiyacı var. E, çünkü para sıkıntısı çıktı. E, bakalım. Evet. Niye kızmış? E, değnek prensi çıktı. E, belki böyle bir insana kızdı. E, böyle bir insandan e, sıkıntılanıyor. Ya da kendisi bu durumda aslında e, kendisi bir prens, sabırsız, ateş elementi taşıyor. Ama şu an küs, kızgın ya da kendisi böyle birine kızgın. Diğer kartlarda göreceğiz. Oh, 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 oh. Çok hızlı bir olay e, ve bir e, ölüm çıkmış. E, belki bu hızlı olaydan sonra büyük bir değişim yaşayacak. E, öyle bir değişim ki e, geçmişi geride bırakıp e, yeni bir kapı, e, kapı açacak ya da yeni bir sayfa açacak. Değişime uğrayacak. Hayatında bir şeyler bitecek ve yeni bir kapı açacak. E, konuşma yapacak demiştim. E, bekliyor, bir şeyler bekliyor. Olmasını istediği bir şeyler var. E, yolunu gözlüyor olması için. E, belki onlar olduğunda bir konuşma yapacak. Para sıkıntısı var demiştim. E, bakın ilahiden bir el, e, değneklerin birlisi, yani değneklerin ası. Hiç beklenmedik bir fırsat hemen geliyor. Bir el uzanıyor. Ama kafasında çok kuşkular var. Acaba bu istediğim para gelecek mi diye para bekliyor çünkü. Kafasında o kadar çok kuşkuları var ki. Olacak mı, olmayacak mı? Ee, bu kuşkularla yiyor kendini. Bakalım melek kartlarımız ne diyecek? Melek tarot kartlarımız yay burçlarına.
Biraz olumsuz gördüm ama inşallah değildir. Aslında bir fırsat var. Şu an kendisi çok karamsar ama e, evet. Evet, savaş arabası çıkmış. Ya bir başlangıç yapmak istiyor. Bir şeyler e, yapmak istiyor. Önemli bir başarı, e, öz disiplin ve e, irade gücü diyor. Toplumda tanınma. Bir iş yapmak istiyor. Bu işi yapacak. E, şu an e, hani pek umutsuz ama aslında yanı başında. E, öyle ki bakın prens olacak, değnek prensi. Yani tanınacak toplum önünde. Yeni bir başlangıç var çünkü hızlı gelişmeden sonra dedim ya e, yeniden doğma var. Su beşlisi çıkmış, e, üzülüyor. Bir şeylere çok üzülecek. Bu hızlı gelişen olaydan, e, bu kayıptan dolayı yas tutuyor. E, ya e, bir kayıp yaşayacak hayatında, bundan ötürü üzülecek ya da e, yaşadığı olumsuz olaylar. E, ama arkada daha bitmemiş şeyler var. Küllerinden yeniden doğacak diyorum ben ona. E, bir soğukluk var. Belki bir kavga, bir tartışmadan dolayı bir olay yaşayabilir. Hani evlilik içinde olabilir, bekarsa arkadaşları arasında olabilir. Bir ilişkisini bitirebilir. İş yerinde, iş yerinden bir ayrılması olabilir. Yani kolektife baktığımız için e, burada da su şövalyesi çıkmış. Duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Bir teklif var. Ee, bir teklif, iş kuracaksa eğer, bir iş sahibi olmak istiyorsa kesinlikle bir teklif alacak. Eğer bekarsa e, evlenme teklifi diyor burada. Aşık olma, evlenme teklifi diyor. Ama bu e, beklediği her neyse olacak. Olumlu. İş, aşk, e, evlilik içinde bir olay her neyse. Herkes kendini uyanı alsın lütfen. Hava kralı çıkmış, e, parlak, tarafsız, prof, e, profesyonel, e, diplomatik.
Aklındaki aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele diyor. E, aklınla, aklındakilerini güvenle ifade et. Yani bir fırsat var. Muhakkak bir profesyonel bir yardım al diyor. Düşüncelerini de dengele. Zihinsel ve duygusal bayağı sıkıntılı. Ee, evet maalesef e, yine baş bırakmak, baş melek Azrail geldi. Bu ölüm kartıyla aynı şeye geliyor. Bir dönem ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Kesinlikle ve kesinlikle e, küllerinden yeniden doğacak. Zümrütü anka kuşu gibi ama şu an çok sıkıntısı var. Hayatında gerçekten bir bitiş var. E, köklü bir değişim var. Ama yepyeni bir başlangıç var. E, bu kadar karamsarlık, e, pardon, çok karamsar ama bu bitiş hayatında ona yeni bir kapı açacak. Hiç beklenmedik bir kapı zaten sunuluyor ona. Yepyeni bir fırsat. Bakalım Tanrıça rehberliği kartlarımız neler söylüyor. Evet. Sihirbaz kadın, ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın diyor. İlahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın. Yani aklını kullan. Bence aklını kullanması gerekiyor. Adalet, bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek. Ne demiştim? Gerçekten problemleri sona erecek. E, aklını kullanması gerekiyor. E, bu mantıklı, akıllı davrandığı zaman her şey hallolacak. Zaten mantıklı davrandıktan sonra hallolmayacak hiçbir şey yok. Ee, şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Ya, e, iyi günler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.